Sayın Protokol, meslektaşlarımız, sevgili öğrenciler, değerli basın emekçileri. Kurucu üyesi olduğumuz Uluslararası Mimarlar Birliği tarafından her yıl farklı bir tema çerçevesinde mimarlığın kentlerimizde ve yaşam alanlarımızdaki sorunların toplum gündemine getirilmesi ve farkındalık oluşturulması amacıyla bulunduğu yılın Ekim ayının ilk pazartesi gününü Dünya Mimarlık Günü olarak kutlamaktadır. İlk kez 1985 yılında kutlanan Dünya Mimarlık Günü, bu yıl Birleşmiş Milletler Habitat Günü ile eş zamanlı olarak 6 Ekim 2025 tarihinde kentlerimizin mesleğimizi ve toplumun geleceğine odaklanan dayanıklılık için tasarım temasıyla Uluslararası Mimarlar Birliği üyesi 124 ülkede 1 milyondan fazla mimar tarafından kutlandı. Mimarlar Odası olarak bu çerçevede tüm birimlerimiz ve 90 bine yaklaşan meslektaşımız ile 6 Ekim 2025'te başlayan Dünya Mimarlık Günü ile Ekim ayı boyunca süregelen Mimarlık Haftası etkinlikleri kapsamında sağlıklı ve güvenli bir çevrede afetler ve krizlere karşı dayanıklılık için mimarlık ana başlığında Güneyden Bakış, Sarı Sıcak Gölge temalı 2. Adana Mimarlık Festivalimize hepiniz hoş geldiniz. Uluslararası Mimarlar Birliği 2025 yılı için belirlediği tema ile yapı ve mekan tasarımı ile barınaktan kent ölçeğine kadar yaşam alanlarını düzenleyen mimarların etkin kriz koşullarında eşitliği, sağlıklı, güvenli ve dayanıklı yapılı çevre üretimini benimsemeye çağırmaktadır. Mimarlık yalnızca nitelikli yapı tasarlama ve inşa etme sanatı değildir. Her bireyin temel hakkı olan nitelikli ve dayanıklı yaşam alanlarının oluşturulmasına katkı sunmak, mimarın hem mesleki görevi hem de topluma karşı sorumluluğudur. Uluslararası Mimarlar Birliği, doğal değerlerini yitiren dünyada ve ülkemizde yoğun ve kontrolsüz yapılaşma, sosyal, ekonomik ve siyasal krizler, salgın, iklim krizi ve afetler, yoksulluk ve eşitsizliğin etkilerinin yaşandığı günümüzde dayanıklı ve sağlam yaşam alanlarını oluşturmasında mimarların, kentlerin ve toplulukların sürece katılımını sağlamaya ve artırmaya amaçlamaktadır.
Salgınlara, afetlere ve yapısal sorunlara açık ve güvencesiz hale gelen yaşam alanlarında tarihi, kültürel ve doğal değerlerin korunarak özgün nitelikleriyle geleceğe aktarılması, uzun vadeli çevre politikaları oluşturarak bu kaynakların sürdürülebilir biçimde herkes tarafından eşit kullanılmasının sağlanması gereklidir. Bu bağlamda kentlerimiz ve yaşam alanlarımızın katılımcı, bilimsel şehircilik ve planlama ilkeleri doğrultusunda oluşturulması, kamu ve toplum yararının gözetilmesi, uluslararası anlaşmalara esas olan duyarlılıkların kamusal politikaların her düzeyinde yer almasının sağlanması ortak sorumluluğumuzdur. Mimarların ve meslek kuruluşlarının mesleki ve toplumsal sorumluluklarını yerine getirmeleri, kamu yararı nitelikli mesleki hizmetlerin sürdürülebilir ve yaşanılabilir bir geleceğin güvencesidir. Mimarlar Odası olarak eşitliğe dayalı temel insan hak ve özgürlüklerine dair hiçbir ayrım, mahrumiyet ve kısıtlanmanın yaşanmadığı sağlıklı ve sürdürülebilir bir gelecek dileğiyle çok değerli sonuçlar ve çıktılar elde edeceğimiz ikinci Adana Mimarlık Festivalimizi organize eden başta değerli Adana Şube Başkanımız Canan Aksu ve Yönetim Kurulumuza, bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşan panelistlerimize, katılım sağlayan tüm mimar ve mimarlık dostlarına ve sevgili öğrencilerimize teşekkür ediyor. Mimarlar Odası Merkez Yönetim Kurulumuz adına meslektaşlarımız ve toplumumuzun Dünya Mimarlık Günü'nü kutluyor, sevgi ve saygılar sunuyoruz.